Merhaba arkadaşlar. Hep kadınlara bitkileri anlattık. Ama erkekler için de bitki var. Şurada gördüğünüz bitki erkeklerde prostatın büyümesini engelliyor. Şimdi buna bakacağız. Gerçekten e, çok geçmişi e, namı büyük bir ot. Eskiden çok uzun yaşamaya e, yaşamak için kürler yapıldığını anlatıyorlar. E, Rusya'da e, bir eski bir hekimin iki yüz sene insanların yaşayacağını e, bu bitkiyle söylüyor ama ne kadar gerçek ne kadar e, yalan, efsane diyelim. Ama e, şunu da unutmayalım ki e, Birinci Dünya Savaşı'nda bu bitkiyi e, askerlerin formda kalması için e, vermişler, çayını vermişler veya köle gibi çalıştırdığı iş, işçilere savaş zamanında bu bitkiyle enerji vermişler. Şimdi o bitkiyi tanıyalım mı? Hadi bakalım. Arıların çok sevdiği yakı otu. Bunun ismi Almanca Weidenröschen diye geçiyor. Çok güzel bir bitki. Şöyle küçük küçük mor çiçekler açıyor. Şimdi bitkinin genel görünümünü göstereceğim size. Ama yukarı doğru şu kapsül şeklindeki açılmamış çiçekleri en belirgin özelliklerinden bir tanesi. Şöyle sivri bir e, yukarı doğru gelen e, bir yapısı var. E, bir de en güzel tanıdıklarından biri gene yapraklarını göstereceğim. E, bitki dediğim gibi yıllar önce e, özellikle Rusya'da e, çalışma kamplarında insanların enerjileri için bunun çayı veriliyormuş. Erkeklerde çok çok yararlı bir bitki. İçinde beta sitosterol maddesi ısırgandan daha fazla var. E, bu da onu ön plana çıkartıyor. Şöyle alttan bir yaprak koparacağım. Ondan sonra e, bitkiyi anlatmaya başlarız. Öncelikle yaprak yapısı çok çok önemli. Şöyle gölgelik yapalım. Dikkat ederseniz yaprak arkasında bir tane damar geçiyor. Damarların yanlarında küçük küçük çizgiler var. Şu çok güzel, belirgin bir şekilde net. Eğer e, daha bir temiz bir yaprak bulalım. Şöyle bakarsanız biraz büyüteceğim arkadaşlar. Yaprak arkasında bir tane damarın yanlarında e, şöyle yatay çizgiler şeklinde e, ufak damarlar var. Bu da bitkinin en iyi tanınırlık özelliği. Ön taraftan bakarsak şu şekil. O damarları gene önden görmek mümkün. En azından gölgeli şekilde. Ee, bir de Şu şekil baktığınız zaman sapta kırmızılık, e, çok dikkat çekici bir kırmızılığı var. E, şurada e, kök yapısına bakarsak şöyle de getireceğim tekrardan. Bu uzun yıllık bir bitki. Kökten kahverengi geliyor. Yukarı doğru büyüdükçe kızarıklık daha en sondaki e, yaprağa kadar, dala kadar, çiçeğe kadar devam ediyor. Şöyle bakalım. Evet, şimdi tekrardan kamerayı küçültelim. Evet. Şimdi bitki e, prostatta en çok kullanılıyor. Kabızlık, e, pardon, ishalde kullanılıyor. Çok tüketirse kabızlık da yapabilir. İshal hastalıklarında, geçmeyen ishallerde bunun çayı çok çok kıymetli. E, çiçekleri bittikten sonra şu şekilde kapsül şeklinde e, bunun çiçekleri var. E, pardon, e, e, tohum, tomurcukları var. İçinde tohumları var. Her seferinde yukarı doğru çiçek açarak devam ediyor. Dediğim gibi en önemli özelliği gene tepe başı. Tepede kapsül şeklinde küçük küçük e, açmamış çiçekler var. Çiçekleri dört köşeli. Şöyle bakalım. Evet, e, kabızlıkta çok iyi. Mide rahatsızlıklarında da kullanılıyor. Orman kenarlarında çok olur. Çam ormanlarını çok sever. Arka tarafı çam ormanlığı zaten. E, oralarda gübreli yerlerde, nitrat ağırlıklı yerlerde bulmanız mü- mümkün bu bitkiyi. Yakı otu demelerinin sebebi yaralarda, açık yaralarda e, eskiden ilaç olarak kullanılıyormuş bu bitki. O yönden de bu bitkiyi tanımak gerçekten önemli şu zamanlarda. E, nasıl toplandığını da göstereceğim bunu. Şunlar da çok işe yarıyor. O yüzden bunları da atmıyoruz. Şöyle attı. Ha, bir de şunu da gösterelim. Çok çok önemli. Bunu unuttuk. Çiçek açtıktan sonra bir tane alacağım. Çiçek açtıktan sonra gölgelik yapalım. E, to, e, tohum olacak ya bunlar. Kozalakların arka tarafı yeşil. Bu da çok güzel tanınırlık özelliği. Üst tarafı mor. Bu da çok hani en azından tanıyamıyorum abi, bilemedim hangisi derseniz buna da e, çok net şekilde anlarsınız. Alt tarafı yeşil, üst tarafı mor açmış çiçeklerin e, şeyleri, e, tomurcukları. Yukarıda doğru. Zaten şurada bakarsanız e, açmamış tomurcukların da e, üst tarafları e, mor, alt tarafları yeşil. Bu da çok güzel tanınırlık özelliklerinden bir tanesi. Daha uzun zaman açacak arkadaşlar. Şöyle bakarsanız buralarda daha küçük küçük tomurcukları var. Şimdi bitkinin e, tıpta kullanılan bölümüne geçelim. Bitkiyi nerede buluyoruz? Yine ısırganlar var. E, kara mürverler var. Bu arada kara mürverleri gösterelim.
Artık olma seviyesine geldi arkadaşlar. Onlar da konunun dışında belki ama e, o da e, saplarını göreceksiniz kırmızı, yeşil şu anda tohumları şu anda zehirlidir. O, mavi mor renkte e, olunca e, tüketilebilir. Şu halde tüketildiği zaman mide bağırsakları bozar. E, onu daha şimdi toplamıyoruz. Bunun zamanı gelince onu da anlatacağız. Karamürver ağacı bu şekil. Ne var burada? Isırganlar var, çalılar var, böğürtlenler e, var. Tabii onlar da şurada gördüğünüz gibi bir tane yukarıda bir böğürtlen gördüğünüz gibi şeylerle, karamürverle beraber büyümüş. Baktığınız yerlerde genelde çalılık, atıl bölgeler, insanların fazla uğramadığı, ısırganın olduğu yerler, karamürverin olduğu yerler ve orman bitişi. Dikkat etsen arka tarafta orman başlıyor. Burası bir tarla yolu. Tarla yolunun hemen kenarında bulmanız bu bitkiyi mümkün. E, bitkiyi bunlar e, şimdi Alman arkadaşlar bunu nasıl topluyorlar? Şu şekil alıyorlar. Bitkinin genelde çiçek bölümünde alıyorlar. Yaprakları da çok şifalı. E, şu şekil alıp yukarı doğru çekiyorlar arkadaşlar. Şu şekil topluyorlar. Gördüğünüz gibi bunların tamamı çay yapılabiliyor. E, içinde to- tohumları da var. Onlarla beraber çayını yapabilirsiniz. Çok aşırı tüketilmez. Mide bağırsaklarda sıkıntı yapabilir. Yani e, düzenli en fazla günde iki bardaktan yirmi gün içilebiliyor. Ondan sonra en azından on gün on beş gün ara vermek lazım. Bitkiye gördüğünüz gibi şu şekilde aldım. Şimdi cebime koyayım onu. Ee, bu şöyle dal halinde kaldı. Yapraklardan da taze formlarından içine çayın içine koymak için e, şu şekil alınabilir. Yaprakları ezilip e, yakı yapılıyor. Yani kapanmayan yaralarda bu bitkinin e, yaprakları da kullanılıyor. E, bitki dediğim gibi gübreli alanlarda hiç ekilmemiş, e, nitrat ağırlıklı, e, gübre ağırlıklı dediğim yani kalsiyum, magnezyum, fosfor ağırlıklı e, toprakları çok çok seviyor. E, o da bitkinin e, bir başka özelliği. E, bitkinin çayıyla beraber yaprakları da yapılabiliyor. Bu arada güzel bir arı e, bize e, aynı zamanda çok arı çeker. Çok net, nektar var içinde. Çok yüksek oranda bal yapıcı özelliği olduğu için arıların en sevdiği bitkilerden bir tanesidir. E, şişkinliğe çok iyi geliyor arkadaşlar. Yapılan çayı hazımsızlığa çok iyi geliyor. E, dediğim gibi erkeklerde prostatı küçülttü. Yıllardır biliniyor. Çünkü içeriğinde yüksek oranda beta sterol maddesi var. Bu da zaten ısırganda. Bir de Afrika eriğinde var. E, bu en çok olan. Bunlar prostat ilaçları bunlardan yapılıyor. Aklınızda olsun. Yapraklarında da var. Çiçeklerinde de var. Ama şöyle bakarsak çok net tanımanız için gösteriyorum. Ama dediğimiz gibi üstten mor, altları yeşil. Şöyle bakarsanız mor, yeşil. Hatta en üsttekinde de aynı şekilde. Açmamış çiçeklerin de üstü mor, altı yeşil. Açmış çiçeklere bakalım.
Açmış çiçeklerin arkasında sıkıntı yok. Aynı şekilde duruyor. Ama e, bir de yapraklarını anlattık. Arka tarafta tek bir damar, yanlarında e, küçük küçük çizgileri var. O da en tanınık gene gövdedeki kırmızılığı unutmuyoruz. Bitkiyi bulduğumuz zaman bunlar tamamlayıcı bilgiler arkadaşlar. Buna benzer başka bitki var mı? Yok. Bitkiler çok çeşit ama her bitkiye Allah ayrı bir özellik vermiş. Şöyle gördüğünüz gibi yeşil, üstü mor renkte. Çiçekleri de çok güzel bir şekilde. Tekrar gösterelim. Mor renkte güzel bitki. E, gerçekten mor renkte çiçekler açıyor. E, alırken, toplarken yapraklarından da kullanabiliyorsunuz ama çiçek yapısını e, açmış e, eski tohumlar. Şunlar artık tohum olacak. İçinde tohumlar olacak. O şekil bir daha gösterelim. Ben de toplamadığım için tekrardan topluyorum. Öbürlerini arılara bırakmamız lazım. Şu şekil tutup yukarı doğru çektiğimiz zaman toplamış oluyoruz. Şu şekil çayı yapılabiliyor. Güzel bir bitki. Ee, bu da dediğim gibi kara mürver ağacının hemen yanında buldum bunu. Şöyle yakın gelelim. Kara mürver anlatacağım arkadaşlar. Dünyanın en yüksek antioksidan bitkilerinden bir tanesi. Daha sonra anlatalım bunu. Ee, zaten böyle kırmızı dallarından tanıyacaksınız. Yüksekçe ağaçlara bakın. iki metrenin üstü ağaçlarda çok çok e, zehirlisi yok. E, tabii olmamış olarak da yenmesi sıkıntılı diyelim. Ve en azından küçük bir video oldu diyelim ama bence yararlı oldu. Bu bitkiyi de anlatmamız lazımdı. Yakı otu, Weiden, e, Röschen diye geçiyor Almanca. Weiden yani çayırların. E, Röschen'i tabii tercüme olarak tam olarak nedir bilmiyorum da. Rösch, Röschen. Onu da e, bilen arkadaşlar, Almancaları iyi olan arkadaşlar onu da yazarlarsa memnun olurum. E, şimdilik kalın sevgi ve sağlıcakla. Allah'a emanet olun.